Dünyaya geldiğimiz ilk andan itibaren ailemiz bizim güvenliğimizi sağlar. Bizi koruyup kollarlar. Şimdi ise kocaman bir birey olduk ve işletme ya da ev sahibiyiz. Peki mekanımızı kim koruyacak? Proces. Teknolojiyi yakından takip eden Proces, son teknoloji alarm ve kamera sistemleriyle mekanınızın ve ailenizin güvenliğini sağlar. Hırsızlık, yangın, panik, sağlık, sabotaj, su baskını, gaz kaçağı ve tehdit anı korumaları, personel giriş çıkış takibi, açılış kapanış raporları, S M S, mail bildirimi ve arıza kontrolleri ile sürekli test ve raporlama yaparak maksimum güvenlik ilkesiyle yedi yirmi dört kesintisiz hizmet sunmaktadır. Proces, ev ve iş yerinin yanında araçlarınızı da koruyor. Proces araç takip sistemleri ile artık tüm araçlarınızın takibi de cebinizde. Türkiye'nin seksen bir ilinde bir milyon kullanıcıya sorunsuz hizmet verebilecek teknik altyapıya sahiptir. Proces sizi tüm tehlikelerden korur.